Alanında uzman ve seçkin öğretmen kadrosuyla Şehit Erhan Dural Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, ülkemizin geleceğinin şekillenmesinde başat rol oynayacak, ilimde ve fende yeni nesile öncü olmak isteyen öğrencilere kapılarını açıyor. Yapılacak POGES, proje okuluna geçiş sınavına 5. sınıfa geçecek kız öğrenciler başvuru yapabilecekler. Güzel bir gelecek, iyi bir eğitimle, iyi bir eğitim doğru seçimle başlar. Sınav başvurusu için tıklayın.
E kız Ayşe. Yarın sabah erkenden çaya çıkacağız. Saat kaç oldu, yatsana. Bir de sabah sabah seninle uğraşmayalım. La ilahe illallah.
Öf anne ya, ne çayı, çay maya çıkamam ben. Hem benim yarın online derslerim var. Siz gidin, ben gelmeyeceğim.
Olur mu öyle şey? Hep beraber çıkacağız. Seni eve bırakamam. Telefonla internet yok mu? Oradan girersin derslerine. Gezmeye gideceğiz desek ebedi sesin çıkmaz. Yatıyor. Beni sinir etme.
Aman anne ya, oradan derse merse gelemem ben. Sonra üniversiteyi kazanamayınca hiç bana bir şey demeyin.
İyi tamam ha. Sen bir üniversiteyi kazanamadı. O zaman konuşacağım seninle.
Neyse, iyi kurtardık.
Merhaba arkadaşlar. Bu hafta cümle vurgusu konusunu anlatacağım. Şimdi ilk olarak fiil yani eylem cümlelerinde vurgu. Fiil cümlelerinde yüklem sonda veya ortadaysa vurgu yüklemden bir önceki sözcüktür. Telefon çalıyor, buna cevap vermek zorundayım. Efendim anne. Dersteyim. Niye yok mu? İşçi yok mu hiç? Hadi ya. Tamam. İyi tamam. Evet. Şimdi size bir örnek cümle söylüyorum. Bu sene çayı Gökhan Hoca toplayacak. Yüklem ne? Toplayacak. Yüklemden önceki sözcüğe bakıyoruz. Gökhan Hoca. Cümlenin hangi ögesi? Özne değil mi? Evet. Vurgulanan öge öznedir burada. Bu sene çayı Gökhan Hoca toplayacak.
Gökhan Hoca da amma da dertliymiş ha.
Arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu oran orantı. Oran orantıdan soru çözerek başlayalım. Ayşe bir günde 80 kilogram çay topluyor. Buna göre 1 ton çayı kaç günde toplar? X eşittir 12,5, yani 12,5 günde toplanmış.
İyi ki de çaya gitmedik ya. İçimiz dışımız çay muhabbetiyle doldu. Daha fazla dayanamayacağım. Çay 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 içim şişti ya. Biraz şarkı dinleyeyim de keyfim yerine gelsin.
Çay da çay çay, çay da çay çay, çaysız olmaz ki.
Ayşe bir günde 70 kilo çay toplarsa 2 ton çayı kaç günde toplar?